Nasıl çekiyor? Ben bu iyi mi yani?
Burada kaldığın sürece sorun yok. üç, iki, bir. Teknoseyir'e hoş geldiniz. Şu anda L G G altının yanındayız. Levent abi elinde tutuyor. Levent abi, ilk izlenimlerini alalım. Ne diyorsun?
Şimdi çerçeve zaten L G'nin yan çerçeveleri hep yan kısımları çerçevenin inceydi. Ama bu sefer üstten alttan da kesmişler. Hani bir yeni bir tasarım var. Şimdi bu telefon beş nokta yedi inç ama telefon hiç beş nokta yedi inçlik telefon hissi vermiyor. Çünkü çerçeve yok. Anca bu kadar olur. Ee, şimdi en önemli özelliği bu. Qualcomm sekiz yüz yirmi bir ile çıktı. Bir önceki nesil, bir önceki yıl. Ama sonuçta sekiz yüz yirmi birde bir zaman amiral gemisiydi biliyorsun. Zamanının en üst yongalarından biriydi. Çok sorun değil. Ama tabii ki Yıldız sekiz yüz otuz beş. İki kamera var. Yine dokunma sensörü düğme, arkadaki düğme burada görüyorsun.
Abi iki kamera uzun zamandır L G'de, biri geniş açı, biri normal açı olarak çalışıyor. Burada L G'nin bu seferki iddiası şu, ikisi de on üç megapiksel. E, diyor ki e, bizim de test ettiğimizde öyleydi. İkisi arasında görüntü kalitesi farkı çok net bir şekilde anlaşılıyordu.
Hmm.
Bunda daha az anlayacağız gibi gözüküyor. Bakalım, denememiz gerekecek.
Evet. Şimdi bir genel olarak bu tabii çerçeveler <laughs> küçültülünce bir sıkıştırma hissi kendini belli ediyor. Öyle bir çaba oldu. Şu üst tarafı görüyorsun. Her şey bir sıkışmış. Altta L G logosuna yer bulunmuş. Herhalde bir sonraki adım komple sırf ekran kadar telefon olacaktır ki bu kötü bir şey değil. Ee, Murat tabii L G G ikiden beri daha uygun fiyatla üst düzey telefonları veriyordu. O yüzden e, G altıda merakla bekleniyordu. Vallahi bence şaşırtıcı. Yani burada bir yeni bir şey olan bir telefon.
Peki sana şunu soracağım. Şimdi L G G beşte biliyorsun L G ve arkadaşları diye bir de bir sürü aksesuar tanıtmıştı, modüler telefon.
Evet.
Bundan komple vazgeçilmiş durumda.
Evet.
Bu sence iyi bir adım olmuş mu?
Ya o her zamanki gibi hani firmaların bu yenilikçi şeylerden çok çabuk vazgeçebileceğinin şeyi. Ee, olan kullanıcıya, müşteriye oluyor. Şöyle bir tepki doğuyor. İnsanlar bir süre sonra yeni hiçbir şeye güvenmiyorlar ve hani önce millet alsın, ortaya ya bir nesil daha geçsin sonra bakarız diyorlar. Haklılar. Para kolay kolay kazanılmıyor. Burada o arkadaşlar tozlu raflara yerlerini aldılar bu telefonla birlikte.
Peki bir, şimdi sekiz yüz yirmi bir ile geliyor. Ee, sekiz yüz otuz beş olmaması büyük bir dezavantaj mı şu anki telefonlarda mesela?
Ya bence değil. Hani sekiz yüz, sekiz yüz otuz beşli olsaydı şunu yapacaktım, sekiz yüz yirmi bir olduğu için yapamıyorum demezsin. sekiz yüz yirmi bir de son derece güçlü bir yonga. Ha, ama tabii ki e, yeni yılın teknolojisini istersin. Hani e, ha, Bu seriyi takip eden her modelini alan için bir hayal kırıklığı olacaktır. İnkar edilecek tarafı yok. Ama e, belki L G şundan yararlanacak. En büyük firmalar en çok öne çıkarttıkları pahalı modelleri için sekiz yüz otuz beş için kapışıyorlar. Yarışacaklar. L G onlara siz, siz e, kavga edin, ben sekiz yüz yirmi bir ile devam edeyim diyecek. Belki de fiyat avantajı elde edecek. Bilmiyoruz tabii. Yonga tarafında belki de fiyat avantajı elde edecek.
Son olarak üç bin üç yüz miliamper pili olduğunu da belirteyim. Bir de e, suya dayanıklı bir yapısı var bunun.
Evet, diğerleri gibi o standartları da karşılıyor herhalde altmış sekizdir. I P altmış.
I P altmış sekiz, e, quad core ekran, e, Quad H D ekran var. iki bin sekiz yüz seksene bin dört yüz kırk.
Evet. Ya teknik özellikler gayet yeterli. Ee, tasarım bence iyi. Yani ekran çok ön planda. Herhalde bu ekran gövde oranı en iyi telefonlardan birisi tahmin ediyorum. Ama bakalım ne zaman gelir, kaç liradan gelir, nasıl olur? Onlar şimdi L G'nin halledeceği konular.
Peki Levent abi, tura devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.